Ne? Oldu mu abla? Bence oldu. Olmadı kardeşim, olmadı. Yamuk duruyor, görmüyor musun? Aa, ıh. Tamam, oldu şimdi. Başlangıç. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben LPSSECRETPETS'ten Nane. Bugün sizlerle bir kırtasiye alışverişi yapacağız. Evet, 3 dakikalık bir kırtasiye alışverişi olacak. Çünkü çok fazla zamanımız yok. Gece olmak üzere. Normalde kendi yaptığım şeyler hakkında konuşacaktım ama yani video çekecektim ama yarından sonraki gün okul başlıyor ve telaşlı şey yapmak istemedim. Ve o videoyu çekmem 2 gün sürecekti tam. Ondan dolayı olmazdı. Şimdi bir kırtasiyedeyiz. Nedense burada şeker de satılıyor ve şeker kutusu da var. Dın dın. Burada şekerler. Dın dın. Burada da kutusu. Ama galiba şeker kutusunu şey olarak, yani çanta olarak satıyorlar. Bilmiyorum, evde yıkarım, kullanırım çanta olarak tabii alırsak. Neyse. Şimdi anne kalem alacağım. Tamam, kalem. Ya zaten karşıda kalemler. Neden geliyorsun ki? Abla sen kalemlerin oraya git. Ben kamerayı tutayım. Bekleyin arkadaşlar. Kameranın hemen arkasına geçeyim. Abla geçsene ya. Geçtim, tamam. Geçtim. Geçtim geçtim. Tamam. Bağırmana gerek yok. Öncelikle 2 tane kağıt alalım. Okulda öğretmen sadece 2 tane kağıt istemişti. Evde kağıt kalmamıştı. <gasps> Bir dakikamız kalmış. Ben şuradaki kalemleri, silgileri alayım. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Arkadaşlar biz kalemleri alalım en iyisi. Ben de kalemleri alayım. Çantayı da alalım. Şuradan da 2 tane şeker alalım işte. Çok lezzetli. <gasps> Neyse, ben bunu evde yerim. Bedava yani. 1 lira attım işte oraya.
Tamam. Şimdi hepsini çantaya koyun kızlar. Ödemeye gidelim. Vallahi buradaki her şeyi aldık. <gasps> Harry Potter şeylerini almadık. <gasps> Harry Potter şeylerini almadık. Heh, burada. Gelin. Bana mavi, sana pembe. Zaten hep mavi pembe falan kalmış ya. Çok şanslıyız. Aynen, hepsini çanta koyalım anne. Vallahi anne kendimi okula gidermiş gibi hissediyorum. Aynen. Evet kızlar, şimdi hemen onları ödeyelim. Evet arkadaşlar, şimdi kasaya geldik. Karşıma anlatamadım çünkü onları eşyaları götürmüştü. Çok iyi oldu, ben anlattım.